Arkadaşlar e, merhaba. E, bundan e, bir yıl önce bugün e, sizlerle paylaşacağım e, ve ilgili olayları üzerinde göreceğimiz deney düzeneğini ben e, karton parçalarıyla yapmış idim. O videoyu da bulup izleyebilirsiniz ama ben bunu salık veriyorum çünkü bunun üzerinde daha e, gelişmiş ve e, o zaman e, düşünemediğim, e, kullanmadığım bir takım e, şeyleri de kullandım. Şimdi e, bir haftadır e, sizlere e, Türkiye ve dünyada e, levha e, tektoniği e, tarihi e, ve e, sonuçlarını, levha hareketlerini ve e, sonuçlarını e, ifade eden bir takım çalışmalar sunma gayreti içerisindeyim. Şimdi e, bundan bir önceki e, çalışmada levha e, tektoniği, dünya levha tektoniği e, tarihi adlı bir e, çalışmayı e, sizlere sunmuştum. Şimdi tabii burada olayın e, nasıl gerçekleştiğini ya da olaylar dizisinin nasıl gerçekleştiği ve bundan sonra da e, ya da günümüzde nasıl gerçekleşiyor olduğu, gelecekte de nasıl gerçekleşeceği konusunda e, bize e, fikir e, verecek, olayları gözlemlememizi sağlayacak e, bir e, çalışmayı birlikte değerlendireceğiz. Tabii e, o karton e, parçalarından e, oluşan e, deney e, düzenini burada Lego parçalarıyla e, yaptık. Değerli arkadaşlarım, e, dünya e, tektonik e, evrimi deney e, düzeneği. E, bu e, dediğim gibi e, deney düzeneğiyle olayları gözlemleme gayreti içerisinde olacağız. Tabii e, ben bunu e, bir hafta önce İngilizce olarak yayınlamıştım. E, aynen levha tektoniği e, tarihi e, çalışmamızda olduğu gibi e, burada da bilgisayar ekranından e, olayları gözlemleyeceğiz ve yine daha önce yapmış olduğumuz gibi e, dünya tektonik haritasını kullanmaya çalışacağız. Olayları sağlıklı biçimde değerlendirmek için.
Değerli arkadaşlarım, yalnız bütün bu anlatacağım olayları ortaya çıkaran magma, magmanın eriyik halde olması ve eriyik halde olan magmanın hareket etmesidir. Bunlara biz konveksiyonel akımlar adını veriyoruz. Yine e, magmadaki e, konveksiyonel akımlar ve sonuçları başlıklı yakın zamanlarda, yani e, son bir ay içerisinde yayınlamış oldum. Hem İngilizce hem Türkçe olarak yayınlamış oldum ve olayı deneysel olarak, yani bir deney düzeneğine bağlı olarak gösteren iki video var. Lütfen onları da izleyerek e, olayları daha iyi anlamanızı e, sağlamaya gayret ediniz. Bence e, bu anlattığım olayları iyi anlayabilmek için bir, e, magmadaki e, ya da mantodaki konveksiyonel akımlar ve sonuçlar e, videosunu İngilizce ya da Türkçe olarak hazırladım. İki e, seçenek halinde hazırladım videoyla başlayın çalışmaya. Daha sonra e, işte o konveksiyonel akımlara bağlı olarak olayların nasıl gerçekleştiği e, konusunda e, gözlem yapmanızı sağlayacak e, şimdi üzerinde çalıştığımız e, efendim videoyu e, izleyiniz. Daha sonra e, Dünya e, Tekto, levha tektoniği tarihi videomuzla devam ediniz ve en nihayetinde levha hareketleri ve Türkiye'deki sonuçları başlıklı videoyla efendim gözlemi tamamlayınız. Bu şekilde bu sırayı takip ettiğinizde sanıyorum olaylar hakkında bir fikir sahibi olacaksınız. Değerli arkadaşlarım, şimdi ikinci zamandayız. Şurada bir levha var. Ortada bir okyanus ve yanda da bir başka levha var. Şimdi e, dikkat ederseniz levhaları siyah renkli parçalarla, ortadaki okyanusuysa efendim mavi renkle ifade. Bu beyazın hiçbir anlamı yok. Bu mavi parçaları birbirine bağlamak amacıyla kullanılmıştır. Şimdi tabii ki işte bu efendim e, levhalar e, dünya e, E, levha tektoniği e, tarihinde sizlere e, o hikayede ifade ettiğim e, Gondwana ya da Larusya'ya karşılık geliyor. Aradaki şu okyanussa Tetis Okyanusu'dur. E, daha önce yani birinci zamanda meydana gelmiş olan e, eski dağlarda işte bu kütleler üzerinde yer almakta. Lakin konveksiyonel akımlar neticesinde dikkat ederseniz bu e, kütleler parçalanmaya başlamışlar. Yani konveksiyonel akımlar bunları parçalamış e, ve o parçalanmaya baş, bağlı olarak ikiye bölünen mesela kütleden bir kısmı şu levha şu yöne doğru, bu levha bu yöne doğru hareket edecektir. Yani böyle bir şeyin gerçekleştiğini nereden anlıyoruz? Bakın ortada bir yarık var, bir rift var ve onun üzerinde işte magmatik bir takım püskürmeler olduğu görülüyor. İşte burada efendim o erüpsiyon adını verdiğimiz püskürmeleri görüyoruz. Burada çeşitli parçalarla o erüpsiyonun oluşturduğu duman kütlelerini de temsili olarak göstermeye çalıştık. Tabii bütün bu çalışmalarımız biliyorsunuz maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize bağlı olarak yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz çalışmalar. Hadi devam edelim. Çalışmada şu en alttaki kısım barisfer, yani dünyanın çekirdeğine karşılık geliyor. Kırmızıyla ifade ettiğimiz bölümse üstteki magma ya da manto. İşte o yarılmanın olduğu yer boyunca magma yukarıya doğru çıkıyor. Arkadaşlar, Lego parçalarıyla şöyle bir e, modelleme de yaptım. İşte burası manto magma, üzerinde yer kabuğu, konveksiyonel akımlar farklı yönlerde hareket eden e, sarı renkli parçalar mantoyu ifade ediyor. Gri renkli parçalarsa efendim e, mantoda e, çeşitli yönlerde belli bir yerden başlayıp ikiye ayrılıp farklı yönlerde hareket eden konveksiyon akımlar. Bunlar da hareket yönünü ifade eden parçalar. Tabii ki bu hareket üstteki e, efendim levhayı ikiye bölüyor ve bölünen e, parça, işte şu parçanın olduğu yer rift zonudur, yarılma ve e, yarılan parça, ikiye bölünen parçalanan e, kütlelerde farklı yönlerde başlıyorlar hareket etmeye. İşte bu şu yöne doğru, bu şu yöne doğru hareket ediyor. Evet, yani magmadaki konveksiyonel akımlar ve sonuçlar e, deney düzeneğini demin söz etmiştim. Burada bir e, model olarak göstermeye çalıştık. Yalnız tabii ikinci zamandayız. Baskın, dominant e, e, canlılar, hayvanlar, dinozorlar, işte eski e, yapılı e, Paleozoik dönemde birinci zamanda oluşmuş dağlar üzerinde bir e, sürüngeni, dev sürüngeni temsili olarak göstermeye çalıştık. Levha hareketleri de bir yandan devam ediyor. Geçtik karşı tarafa. Eski okyanus, Tetiz Okyanusu'nu gözlemliyoruz şimdi. Tetiz Okyanusu'nun tabanı. Arkadaşlar, okyanus tabanları magmatiktir ve bazalt denilen siyah renkli kayadan oluşur. Yani bu siyah renk burada tesadüfi değil. Ve o tabanın üzerindeki tortullar, sedimentler, karalardan taşınan e, efendim sedimentler ve okyanus suları. Evet, işte burada efendim şu yapmış olduğumuz çalışmalarla kara yüzeylerinden akarsular vasıtasıyla okyanuslara taşınan efendim tortulları görüyoruz. Okyanus e, sularını kaldırdık. E, sedimentlerin daha iyi görülmesi için işte bir kara parçası, bir levha. Karşı tarafta bir başka kara parçası, bir levha. Onun üzerinde bir dinozor temsilen akarsular sedimentleri okyanusun tabanına yığıyor. Tabii bu süreçler milyonlarca sene devam etmekte. Evet.
Ve nihayet karşı tarafta levhalar hareket etti. İkiye ayrılan levhanın bir bölümü şöyle gitti. Bir bölümü üzerinde eski dağların da olduğu e, diğer levha şöyle gitti ve bu ara şu yarık boyunca açıldı. Ve burada işte bazalt tabanlı yeni bir okyanus oluştu. İşte o okyanusun sularını burada görüyorsunuz. İşte üzerindeki erüpsiyon ve o erüpsiyonla oluşmuş mesela okyanus sularının üzerine çıkmış e, magma kütlelerinin oluşturduğu bir ada. Neresiydi bu? Mesela İzlanda'ydı. Arkadaşlar buna hatırlarsanız okyanus ortası sırtı adını veriyorduk bu alana, yeni okyanusun doğmasına ve bütün bu olaylar dizisinin başladığı yer. İşte Atlas Okyanusu ortası sırtı. Peki diğer tarafta ne oldu? Tabii ki levha şu şekilde hareket ederek eski okyanusu sıkıştırdı ve tabii ki o okyanusun o geldi karşıdaki levhaya çarptı ve arada eski okyanusun olduğu yerde yeni sıra dağlar meydana geldi. Görelim dünya üzerinde. Afrika, Arabistan e, ve Hint, Avustralya levhaları Avrasya'ya çarptı ve Alp Himalaya sistemi oluştu. Ya da Amerika kütleleri geldi, Pasifik levhasına çarptı, boydan boya sıra dağlar, yani kuzeyde Rocky Kayalık Dağları, güneyde Ant Dağları ve Orta Amerika'daki kütleler oluştu. Tabii ki aynı zamanda kırılmalar meydana geldi. Bu alanlar, bu kırık alanları, bu faylar üzerinde tabii ki volkanizma, deprem, sıcak sularda var. Bugün de bu alanlar e, efendim dünyanın genç tektonik alanlarıdır. Arkadaşlar dikkat edin, eski okyanusun e, bu sıkıştırmaya bağlı olarak bir bölümü mantoya doğru dalmış ve tabii ki buralarda kırık zonları ortaya çıkmış ve bu dalıp e, mantoda, magmada eriyen malzeme yukarıya doğru çıkıp volkanizma meydana getirmiş.
Artık üçüncü zamandayız. Dinozorlar yok oldu. Onların yerini işte burada ayı ya da geyikle temsil ettiğimiz memeli hayvanlar almaya başladı. Tabii ki bu kıvrımlı kırıklı kuşak boyunca volkanizma, şurada ifade ettiğimiz sıcak sular ve yıkılmış binalarla ifade ettiğimiz tektonik depremler görülme olasılığı tabii ki var. Türkiye'de böyle bir yerde tabii ki. Evet, burada da gördüğümüz gibi. Evet, sıcak su kaynakları ve onların çıkardığı buharı şöyle temsili olarak görüyoruz. Evet, dalma batma e, zonu ve hemen onun önünde oluşan volkanizma ve volkanik dağlar kırık hatları üzerinde. Arkadaşlar bu uzaklaşma hareketine bağlı olarak işte üçüncü zamanda Atlas Okyanusu ve Afrika, Arap, Hint, Avustralya yukarıya doğru çıkıp bu arayı sıkıştırırken, Avrasya bölgesini, Tetis Okyanusu'nu sıkıştırırken Antarktika'da dikkat ederseniz şu çizgi boyunca kopup aşağıya doğru iniyor ve bu ara açılıp işte burada Hint Okyanusu meydana geliyor ve üçüncü zaman boyunca dünyamız şekilleniyor. Ve nihayet bugünkü yapı, işte açılan yeni e, okyanus, efendim okyanus ortası sırtı, efendim yeni canlılar, eski okyanusun yerinde oluşan sıra dağlar, kıvrımlı kırıklı genç kuşak. Tabii levha hareketleri halen günümüzde de devam etmektedir. Ee, dünya levha tektoniği tarihi ve e, levha hareketlerinin Türkiye'ye etkileri ve sonuçları e, başlıklı çalışmalarımızda bunlardan yine söz etmeye çalıştık. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.